Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Şimdi olayın başından sonuna kadar birazcık anlatmaya çalışacağım. İnşallah kısa tutabilirim bu videoyu. Videoları izliyorsunuz. YouTube'da düğün videoları var, işte Endonezya'ya yerleşen insanlar var, TikTok'ta, Instagram'da böyle paylaşım yapanlar var, evli çiftler ya da oraya yerleşmişler ya da Türkiye'de yaşıyorlar. Yani uzun tutmaya gerek yok. Olayın içindesiniz zaten. Biliyorsunuz, görüyorsunuz. İşte bu videolarda işte Endonezya'nın nasıl böyle bir hani çok iyi Müslüman bir ülke olduğunu, çok iyi insan oldukları konusunda işte hep videolar çekildi. O videolara mesela yorumlar yapıldı başkaları tarafından, işte hep güzel şeyler söylenildi. Hep güzel şeyler söylenildi. İşte Endonezya'ya giderseniz açıyorsun tezgahı, kimse sana karışmıyor, etmiyor filan. Gidiyorsun, parayı kazanıyorsun, ediyorsun. Gelin gelin dediler. Dediler. Demedim diyen yalan söylüyordur. Dediler. Evlenin de dediler. O videolarda direkt söylemeseler de evlenin de dediler. Buraya gelin iş kurun da dediler. Buraya gelin ev de satın alın dediler. Dediler arkadaş. Şimdi ondan sonra siz artık bu videolardan etkilenmeye başladınız. Sizi iyice içine çekti. Çünkü bir boşluğun içindeydiniz. Karamsardınız. Sorunlar yaşıyordunuz icabında. Belki Türkiye'de çok da mutlu değildiniz. Bir hava değişikliği gerekliydi size. İşte burada evlilik konusunda nafaka sorunu var. İşte birçoğunuz diyorsunuz ki, erkeklere söylüyorum. Birçoğunuz diyorsunuz ki işte kadınlar artık kadın değil, yani eş değil, kendilerine hizmetçi arıyor diyenler var. Yani görevlerini yerine getirmiyor diyenler var. Gibi gibi gibi. İşte burada hayat çok pahalı. Türkiye'de hayat pahalı, orası ucuz, uygun, sakin bir yer. İşte çok avantajları var filan böyle. Yani siz işin içindesiniz zaten. Ben hani size anlatmayayım, biliyorsunuz. Endonezya'dan evlenmeyi, işte evlenip Türkiye'de yaşamayı ya da işte Endonezya'ya yerleşmeyi düşünüyorsunuz. Mesela niye insanlar hani genelde soruyor, emekli maaşıyla Endonezya'da yaşayabilir miyim? Çünkü emekli maaşıyla Türkiye'de yaşayamıyorum diyor insanlar. Ondan dolayı da işte videoları izliyorsunuz, bakıyorsunuz. Bazı kişiler diyebiliyor size işte emekli maaşınızla çok rahat yaşayabilirsiniz bazı bölgelerde diye videolar çekiyorlar, anlatıyorlar. Şimdi o videoların mesela yorumları falan oluyor. Birileri çıkıyor diyor ki ya benim işte bilmem neyim orada az şeyle emekli maaşıyla krallar gibi yaşıyor falan diyor. Yani siz şimdi etkileniyorsunuz. Dediğim gibi bir arayış içerisindesiniz ve o arayışı da bu videolarda buldunuz.
Ve birçoğunuz da soluğu Endonezya'da alıyorsunuz. Budur. Durumun özeti budur. Şimdi arkadaşlar bu videolardan etkilendikten sonra işte bu bir tane şahsa ulaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte tamam iyi güzel benim var bir kız arkadaşım buldum ettim. İşte benim evlilik işlemlerini sen yap, hallet. Rehberliğimi, danışmanlığımı yap. O da size bakın bana gelenini söylüyorum. Ben bilmiyorum kim kaç para istiyor, ne yapıyor, ne ediyor bilmiyorum. İlgilenmiyorum da. Şimdi sizlerin bana söylediğini söylüyorum ben. Kendi şeyim değil yani. Şimdi diyorsunuz ki biz bu kişiyi arıyoruz. İşte sen yapamazsın, edemezsin. Seni bıçaklarlar, şöyle yaparlar, böyle yaparlar. İşte gasp ederler, dolandırırlar falanlar filanlar deyip duruyormuş. Ondan sonra da işte yok efendim ucu açık ücretler söyleniyormuş. Daha neler neler yani. Neyse tabii bu bakın bütün danışmanlar için geçerli değil. Şimdi durum böyle olunca işte ben çıktım videolar paylaşmaya başladım. Neden? Şimdi ben videolar falan çekiyordum. İnsanlar soruyor sürekli bana. Diyorlar ki işte hani nasıl evleneceğiz? Evraklar nelerdir? Ne değildir? Ne değildir falan birçok soru geldi. Etti. Ben insanlara elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Sonra dediler ki <coughs> bu evrak tercüme işlemleri çok pahalı. Ucuza yaptıramaz mıyız? Şimdi ben de Endonezya'da yaptırdım bu evrak tercümesini kendim için, kendim evlendiğim zaman uygun fiyattan. Dedim ki bakın burada dedim var. İstiyorsanız yardımcı olurum. Ben aracı olurum. Ücreti de bu. Yani diğerlerinin söylediği hani İstanbul'da, Türkiye'de falan hani yapılan tercümeye göre daha uygun bir fiyattan dedim ki bu fiyattan yaparız. Ve birçok kişiye yardımcı oldum. Şimdi arkadaşlar bakın ben bu evrak tercümesi işlemlerini yaparken yüzlerce insana böyle bazılarına özellikle adım adım bilgiler verdim. Ben kimseden bir kuruş para istemedim bu verdiğim bilgiler için. Beni arayıp da sorup yarım saat bir saat konuşanlar oldu. Ben kimseden bir ücret talep etmedim. Sonra dediniz ki işte bu şahıs çok fazla para istiyor bilmem ne, ben bunu ödemeye gücüm yetmez ya da ben bunu ödemek istemiyorum. Bunun daha uygun bir yolu yok mudur? Şimdi ben de bir seçenek sundum insanlara. Dedim ki bakın 8 milyon rupiye tüm evrak işlemlerinizi oradaki hallederiz. Evrak tercümesi, aile vizesi, işte Türk evlilik cüzdanı filan. Eşim orada, eşim ilgilensin, her şeyi yapsın. Ücreti de 8 milyon rupi dedim. Hani Türkiye'de evlenmek istiyorsanız onun için de işte hani 12 milyon rupi demiştim. Yine eşim bütün işlemleri halledecek oradan. Eş adayınıza aile vizesi alacak, yine 3 aylık vize alacak pardon. O vizeyle gelecek. Burada nikahınızı yapacaksınız Türkiye'de. Evleneceksiniz. Sonra da oturum başvurusu yapacaksınız. Yani Endonezya'da evlenirseniz 8 milyon rupi, Türkiye'de evlenmek istiyorsanız 12 milyon rupi diye sizlere bir seçenek sundum. Neden? Çünkü siz bir arayış içindeydiniz. Bana ulaştınız. Dediniz ki çok pahalı bunlar. Ben nikahta kendim nikah işlemlerini tamam nikahımı yaparım ama diğer işlemleri için birisi olsun dediniz. Ben de bir teklif sundum.
Bana ulaşan insanlar oluyor. Bakın şimdi bazıları tamam konuşuyoruz ediyorsan. Şimdi bana ulaşan insanlara ben adım adım her şeyi böyle tek tek sırayla böyle hani adım adım böyle anlatıyorum, yardımcı oluyorum elimden geldiğince yol gösteriyorum. Bazı insanlar mesela hiçbir bilgisi olmayabiliyor. Anlatıyorum, detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bana bırak diyorum. Ben seni adım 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 yapacağım, halledeceğim filan diyorum zaten. Bakın ben çalışıyorum. İş yerindeyken saatlerce insanlarla konuşuyorum. Eve geliyorum, saatlerce insanlarla konuşuyorum. Yani hiç gecem gündüzüm filan yok benim. Şimdi bazıları şöyle yapıyor. Diyor ki şimdi şöyle bir şey çıktı. Bakın eşime ulaşanlar oluyor, Endonezyalı kadınlar. Onların da evlenecekleri erkekler. Yani Türkler, Türk vatandaşları. Onlar da böyle bir şey söylemeye başladı. Şimdi bana ulaşan kişilerden de böyle söylemeye hani bir söylem başladı. Diyorlar ki işte şey biz ücreti oraya gelince versek gibi. Bakın arkadaşlar, bana güvenmiyorsanız, ben size o güveni veremediysem lütfen benimle sabah selamı sabah kesin. Benimle iş yapmayın. Kesinlikle yapmayın. Çünkü ben bunu ticaret olsun diye başlamadım. Ben size iyilik olsun, ben size yardım olsun, bir faydam olsun diye başladım. Para kazanacak mıyım? Evet kazanacağım. Ama o birileri gibi böyle villalar filan almayacağım. Eşim 4-5 kere, bakın bir kişi için eşim 4-5 kere elçiliğe gidiyor, geliyor. Jakarta'da sizlerle buluşuyor, konuşuyor, sohbet, muhabbet, size her şeyi anlatıyor. Yani yeri gerekirse icabında hani oraya ilk gittiğinizde filan da buluşuyor. Eşim kargoya git gel olayları yapıyor ve elçilik benim evime yakın değil. Jakarta'daki evimize yakın değil. Yani oraya git gel mesafeler filan. Bundan dolayı dedim ki benim yapabileceğim en düşük miktar budur. Kabul eden olursa ben elimden gelen yardımı yaparım. Şimdi bazılarınız hani bakın ben bütün konularda da yardımcı oluyorum. Ne soru olursa olsun. Yani sadece evlilikte, evraktı bilmem ne filan değil. Başka konularda soru soranlar da oluyor. Onlara da yardımcı oluyorum. Instagram'dan soru soranlar var, oradan var, buradan var. Arkadaşlar ben herkese <laughs> yardımcı oluyorum elimden geldiğince. Bildiğim kadarıyla, bilgim çerçevesinde. Şimdi bazıları da şöyle bir şey yapıyor. Diyor ki gidiyor orada Endonezyalılar var. Benim bu söylediğim şeyi Endonezyalılar yapıyor zaten. Onlarla anlaşıyorlar. Onlara yaptırıyorlar. Ondan sonra işte başka konularda ya da farklı konularda soruları oluyor. Onlara soruyorlar. Onlar da ne diyor biliyor musunuz? Danışmanlık için ayrı ücret isterim diyorlar. Bilgi vermiyorlar. İşlerini onlara yaptırıp sonra beni arıyorlar. Benden bilgi edinmeye çalışıyorlar insanlar.
Sonrasında işte hani ben bu parayı vermeyeyim orada vereyim diyenler var. Bakın arkadaşlar, ben para basmıyorum. Yani ben Sabancı'nın torunu, oğlu falan değilim yani. Şimdi siz bana güvenmiyorsanız şu soruyu kendinize bir sorun lütfen. Ben size niye güveneyim? Ya siz bana güvenmiyorsunuz ya. Ben niye size güveneyim? Yani bir garantisi var mı oraya gittiğiniz zaman şey olduğunun? Parayı bana verip vermeyeceğinizin. Evrakları ben size teslim edeceğim. Ondan sonra isterseniz vermezsiniz parayı. Bir de ben orada değilim yani. Eşim orada. Bakın ben sizin için, size yardım olsun diye, size faydalı olsun diye, daha uyguna işlerinizi yaptırın diye. Çünkü sizin isteğinizdi bu. Benim değil, sizin isteğinizdi. Ben sizin için tamam bunu böyle yapayım dedim. Taşın altına elimi soktum arkadaşlar. Ama siz şimdi bana böyle gelirseniz, ben yalancı, dolandırıcıymış gibi böyle bir şeyle bana hani bir çıkış yaparsanız kusura bakmayın, ben sizinle kesinlikle çalışmam. Kesinlikle hiçbir işinizi yapmam. Bundan sonra beni aradığınız zaman da sizin hiçbir işinizi yapmam da, telefonunuza da cevap vermem, mesajınıza da cevap vermem. Çünkü bu Nurettin Şenel böyle birisi. Şimdi bakın birkaç kişi aramıştı beni. Onlarla zaten hani konuşuyoruz, konuşmaya devam ediyoruz. Ben onlara yardımcı olacağım. Onların işlemlerini inşallah halledeceğiz Allah izin verirse. Onlardan sonra kimse beni ararsa, sorarsa işte bu işlemleri bu şekilde yapıyormuşsun, yapalım derse ben yapmayacağım. Bırakacağım. Burada kesiyorum yani. Bu işlemi yapmayacağım artık. Bakın iyilikten neden maraz doğuyor ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Ben zaten bu videoları hani uzun zaman önce filan da bitirmeyi zaten istiyordum. Bu videoları izleyen böyle bir kısım iyi insanlarımız var. Onlar devam et, devam et dediği için ben devam ediyorum. Yoksa ben zaten ağır bir işte çalışıyorum. Vaktim fazla yok, yoruluyorum. Burada bir evim, ailem var. Endonezya'da bir evim, ailem var. İşim var, gücüm var. Yani zaten ben kendi hayatımda cebelleşiyorum. Yani öyle rahat bir hayatım yok yani. Dolu dolu yaşıyorum. Şimdi bir de bu işlere yani hani şey yapıyorum, ben yapmak istemiyorum dedim zaten. Hani eşim yapıyor da ayrı bir konu. Ama ben girmek istemiyorum. Sırf sizin için bu işlere girdim. Yani bu muameleyi ben hak etmiyorum arkadaşlar. Ben size yüzünüze karşı her zaman olduğu gibi dürüst, samimi bir şekilde söyleyeyim. Herkese değil tabii bu lafım ama arkadaşlar bakın şimdi ülkemizde bu hep var. Birçok yerde var. Yani şimdi bir insanlar size iyi yaklaşınca, böyle sizinle tatlı tatlı konuşunca, saygılı, seviyeli bir şekilde konuşunca, Bir anda bir üçkağıtçı moduna giriyor insanlar. Bir anda bir kurnazlaşmaya başlıyorlar. Bir anda böyle hani nasıl ben bunu kullanırım. Bakın saf moduna koyuyorsunuz karşınızdaki insana. Yani saf değilim ben arkadaşlar. Enayi değilim, aptal değilim. Ben sadece iyi niyetli bir insanım. Her konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu zamana kadar Instagram, TikTok, YouTube o kadar insan aradı, sordu. Evlilik konusu olsun, başka konular olsun, evlilik öncesi, evlilik sonrası, hatta boşanma, sorunlar, onlar bunlar. Yani bazen bir psikolog gibi saatlerce benimle konuşan insanlar oldu. Dertlerini anlattılar, dinledim. Ben kimseden bir kuruş bile talep etmedim. Etmedim. Çünkü benim işim değil bu. Bu benim şeyim değil. Ben para için yani yapmıyorum. İnsanlara yardım etmiyorum. Ama siz beni böyle enayi yerine koyuyorsanız, beni saf görüp de bu şekilde davranıyorsanız, o iyileri kenara koyuyorum ama böyle düşünen insanların maalesef ülkemizin gerçeği bu. Hani sen iyi olunca, sen sessiz olunca, sen şey olunca tepene binerler derler ya. Gerçekten öyle yapıyorsunuz. Kusura bakmayın. Hani bu zamana kadar bu videoları son vermek istedim de o iyi insanların yüzü suyu hürmetine bu videolara devam ettim. Ama bundan sonra bana işte şu işlemleri yaptıralım, parası neyse ödeyelim diyen olursa yapmayacağım. Instagram'dan, TikTok'tan, YouTube'dan sorularınız olursa, hani YouTube'u saymayayım, YouTube'dan yazarım cevapları. Diğer sosyal medyadan ya da WhatsApp'tan ulaşanlar olursa cevap vermeyeceğim kimseye. Gidin arkadaşlar. Danışmanlık ücreti isteyen kişilere gidin. Onlardan sorun, öğrenin lütfen. İşte düğün işlemlerinizi yaptıracaksanız gidin. Siz o güzel diyen insanlar, hani etkilendiğiniz videolar falan var ya, onlarla gidin. Hani sizi bıçaklarlar, öldürürler, asarlar, keserler, sizi dolandırırlar falan diyen insanlar var ya. Gidin onlarla anlaşın. Kaç para istiyorlarsa, kimi 3000 diyor, kimi 5000 diyor. Anlaşın, onlarla işlemlerinizi yaptırın. Gözünüz arkada kalmasın. Aklınız takılmasın. Paraları da peşin peşin verin. Hani bana verirken böyle eliniz titriyor ya. Onlara verin yani. Kimse kusura bakmasın. Yani Anadolu deyimiyle milletin enayisi ben değilim. Ben iyilik için yola çıktım. İnsanlara faydalı olayım diye yola çıktım. Ama nedense hep beni kötü yapıyorsunuz. Bak, hep beni kötü yapıyorsunuz. Onun için ben sadece videolar çekeceğim. Faydalı olmak açısından bazı videolar yine çekeceğim. Çekmeye devam edeceğim. Bilgi aktarmaya çalışacağım. İnsanlara yardımcı olmaya çalışacağım.
Bu kadar evlilik konusuydu, işlemlerdi, evraklardı, şuydu buydu filan. Hadi arkadaşlar artık orası, o devir kapandı. Sorunuz varsa ben videoları paylaşırım. Videolarda izlersiniz, öğrenirsiniz. İzlemek isteyen izler, istemeyen izlemesin. Benim öyle 1 milyon abonem olsun diye bir derdim yok. Kendinize iyi bakın. Selametle.